Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığınca usulsüzlük ve rüşvet iddiaları üzerine başlatılan soruşturma üzerine Kırklareli, Tekirdağ ve İstanbul'da düzenlediği eş zamanlı operasyonda aralarında Kıyıköy Belediye Başkanı Ender Sevinç'in de bulunduğu 13 kişi gözaltına alınmıştı. Jandarmada işlemleri tamamlanan ve aralarında Kıyıköy Belediye Başkanı Ender Sevinç'in de bulunduğu 6 kişi adliyeye sevk edilirken 7 kişi ise jandarmadaki sorgulamalarının ardından serbest kalmıştı. Adliyeye çıkarılan Ender Sevinç ve Tolga Ö tutuklanmıştı. Aynı soruşturma çerçevesinde İl Genel Meclis Üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimlerden Sorumlu İl Başkan Yardımcısı Cem Toptaş da tutuklanmıştı. Soruşturma çerçevesinde Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığınca iddianame hazırlanmıştı. Hazırlanan iddianamede Kıyıköy Belediye Başkanı Ender Sevinç, İl Genel Meclis Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli İl Başkan Yardımcısı Cem Toptaş ve esnaf Tolga Ö ve tutuksuz 9 sanık hakkında 4 yıldan 12 yıla kadar hapis istenmişti. Soruşturma çerçevesinde yapılan duruşmada mahkeme heyeti dosya delillerinin büyük oranda toplanmış olmasını ve tutuklulukla geçirilen süreyi göz önüne alarak eski Kıyıköy Belediye Başkanı Ender Sevinç, Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimlerden Sorumlu İl Başkan Yardımcısı Cem Toptaş ve Tolga Ö'yü adli kontrol şartıyla yurt dışı çıkış yasağı ve kolluk kuvvetlerinde imza atmak şartıyla sanıkların tahliye edilmesine karar verdi.